Asetaminofen nedir ve yan etkileri nelerdir? Asetaminofen, genellikle hafif ve orta şiddette ağrıları dindirmek ve ateşi düşürmek için kullanılan yaygın bir ilaçtır. Başka bir deyişle hem ağrı kesici hem de ateş düşürücü etkisi vardır. Nasıl çalışır? Asetaminofen, vücudumuzda ağrı ve ateşe neden olan maddelerin üretimini azaltarak etki eder. Bu sayede ağrı hissi azalır ve vücut sıcaklığı normale döner. Ne işe yarar? Ağrı kesici. Baş ağrısı, diş ağrısı, kas ağrıları, adet sancıları gibi birçok farklı türde ağrıyı dindirmeye yardımcı olur. Ateş düşürücü, grip, soğuk algınlığı veya diğer enfeksiyonlar nedeniyle yükselen ateşi düşürür. Farklı formları, asetaminofen, farklı yaş grupları ve kullanım kolaylığı için çeşitli formlarda bulunur. Tablet, en yaygın kullanılan formdur. Kapsül, tablet gibi katı bir formdur. Ancak içeriği bir kabuk içinde bulunur. Sıvı, çocuklar ve tablet yutmakta zorlanan kişiler için uygundur. Fitil, rektum yoluyla uygulanan bir formdur. Yan etkileri, asetaminofen genellikle güvenli bir ilaçtır. Ancak bazı kişilerde aşağıdaki gibi yan etkiler görülebilir. Mide bulantısı, kusma, ishal, kaşıntı, döküntü, uyku hali. Bu yan etkiler genellikle hafiftir ve kısa sürede geçer. Ancak şiddetli veya uzun süreli yan etkiler yaşarsanız mutlaka doktorunuza başvurun. Önemli uyarılar: doz aşımı. Asetaminofenin fazla kullanılması karaciğer hasarına neden olabilir. Bu nedenle kullanmadan önce mutlaka doktorunuza danışın ve etikette belirtilen dozu aşmayın. Alerji. Asetaminofen veya içindeki herhangi bir maddeye alerjiniz varsa kullanmayın. Diğer ilaçlarla etkileşim. Asetaminofen, kullandığınız diğer ilaçlarla etkileşime girebilir. Bu nedenle başka bir ilaç kullanıyorsanız doktorunuza bildirin. Ne zaman doktora danışmalısınız? Yan etkiler şiddetli veya uzun süreli ise, karaciğer veya böbrek sorunlarınız varsa, hamile veya emziriyorsanız, başka bir sağlık sorununuz varsa, asetaminofen hakkında daha fazla bilgi almak için doktorunuza veya eczacınıza danışabilirsiniz. Not: Bu bilgiler genel bilgilendirme amaçlıdır ve bir doktor tavsiyesi yerine geçmez. Herhangi bir sağlık sorununuz olduğunda mutlaka doktorunuza başvurun. İpuçları: Asetaminofeni özellikle çocuklarda doktor tavsiyesi olmadan uzun süre kullanmaktan kaçının. İlacı serin ve kuru bir yerde, çocukların ulaşamayacağı şekilde saklayın. İlaçta herhangi bir değişiklik fark ederseniz, renk, koku ve benzeri kullanmayın ve eczacınıza danışın. Unutmayın, sağlığınız sizin için çok önemlidir. Herhangi bir şüpheniz olduğunda mutlaka bir uzmana danışın.